Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı. Sayın Yönetim Kurulumuz ve müdürlerimiz, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün haksız düşman saldırılarına tam 253 bin askerimizi şehit verdiğimiz, onların kahramanlığı sayesinde tarihe altın harflerle Çanakkale geçilmez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferimizin yıl dönümü. Sizleri Kurtuluş Savaşı Kumandanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere değerli Türk büyüklerimiz ve vatanımızın her karış toprağını kanlarıyla sulayan tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Çanakkale. Bizler bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenleri, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları, Çanakkale şehitlerini anmak ve onların bize armağan ettiği büyük zaferi kutlamak üzere toplandık. Tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Yüce Türk milletinin kahraman Mehmetçikleriyle verilen büyük bir mücadelenin adıdır Çanakkale. Yorgun düşmüş bir milletin varlığını ve bağımsızlığını devam ettirmek için savaştığı ateşten bir imtihandır. Aziz vatanı düşmanın pençesinden kurtarmak için canını hiçe sayanların kefensiz yattığı yerdir Çanakkale. Hiçbir cephe, hiçbir savaş Çanakkale kadar tarihin akışını bütünüyle değiştirmemiştir. Bu var olma mücadelesinde Yüce Türk milleti bağımsızlığını karşısındaki büyük güce rağmen yılmadan ve fedakarca kazanmış, işgalci devletlerin çok kolay geçeceklerini düşündükleri Çanakkale'nin geçilmez olduğunu kanıtlamış ve bu zafer Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur. Çanakkale Zaferi sadece geçmişimizin aziz bir hatırası olarak değil, geleceğe yürüyüşümüzün en büyük ilham kaynaklarından biri olarak da son derece önemlidir. Çanakkale ruhu göstermiştir ki, dünyada bu milletin varoluş iradesini kıracak hiçbir güç yoktur. Çanakkale'de ortaya konulan bu sarsılmaz vatan sevgisi, bu millet olma bilinci en büyük zenginliğimiz, en büyük gücümüzdür. Bizler yokluk içindeyken bile Çanakkale geçilmez dedirten o sağlam inancın, o sarsılmaz ruhun mirasçılarıyız. Aydınlık geleceğimizin teminatı, geçmişte olduğu gibi şimdi de işte bu ruh ve inançtır. Bunun bilincinde olarak bizlere bağımsız bir ülke, özgürlükçü bir ruh miras bırakan, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşları olmak üzere, onların kurduğu laik ve demokratik cumhuriyetimizi korumak ülküsüyle, dün olduğu gibi bugün de hiç düşünmeden canını veren şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz ve aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Adım Ömer. Tam 106 yıldır 17 yaşındayım. 106 yıldır görmedim anamı. 106 yıldır gülmüyor, ağlamıyorum. Unuttum çam ağaçlarının kokusunu. Uzun, epey uzun zamandır saymıyorum yıldızları. Sevmiyorum saçı belikli bir kızı. Elimde bir süngü, mitralyözleri siper olmuş göğsümde bir sızı. Öldüm!
Adım Hasan, üzerimde 106 yıllık toprakla yatıyorum burada. Beni tanıyorsunuz. Bilmeyen var mı ki ayağımdaki yamalı çarığı? Türküler söyler beni. Toprağın derininden 15'liler bağırır beni. Bir ananın kulakları kanadır feryadı ağlar beni. Duymayan var mı? Öldüm.
Adım Ali, 106 yıl önce Arıburnu'nda öldüm. Genç ömrümden güvercinler göçtü, gözlerimin önünden sevdiğim geçti. Tek bir damla yaş döküldü gözümden, öldüm.
Adım Mehmet. Birer birer düşüyordu nice koç yiğitler. Sabahın beşiydi. Dağlarında çiçekler açıyordu memleketimin. Öldüm.
Adım Osman, Çanakkale'yim ben. Taarruza değil, ölmeye giderim. Bakmayın yaşımın 17 oluşuna, koca bir ülkeyi emanet aldım yüreğime. Vatana kurban gönderilmiş Mehmetçiğin saçındaki kınayım ben. Öldüm.
Adım Ahmet. Mustafa Kemal'in göğsünden seken kurşunum ben. Çanakkale'de Gelibolu'da basıp geçtiğiniz toprağım ben. Tam 106 yıldır her adımınızda huzurla aldığınız her nefesteyim ben. Vatan aşkıyla hasrette öldüm.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde Vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah.
Selam olsun Çanakkale'de vatanı ve namusu için can veren şehitlere. Selam olsun Çanakkale gazilerine. Selam olsun selam yüreği Çanakkale şehitlerimizin idealiyle atan gençlerimize. Programımız burada sona ermiştir. Çanakkale'de kanlarını akıtıp canlarını vererek bu vatanı bizlere bırakan, Çanakkale geçilmez diyerek Türk'ün adını tarihin sayfalarına altın harflerle kazıyan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, hürmet ve minnetle anıyor. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.